Sağ ol kızım. Hayırdır Bedar kadın? Nedir bu telaşınız?
Hanım ağam, eğer müsaadeniz olursa biz Sıla'mı görmeye geldik.
Şimdi müsait değiliz Celil. Sıla'yı sonra görürsünüz. Yukarıda kocasıyla konuşuyor.
Tamam ağam.
Hanım ağam, o zaman biz bir müsait zamanda gene gelelim.
He, olur Bedar, olur.
Haydi Celil, gidelim biz.
Uğurlar ola.
Sağ ol ağam.
Ha Celil. Bu arada dışarıdaki akbabalar peşinize düşerse sakın onlarla konuşmayın. Sıla'yla Boran hakkında onlara hiçbir şey söylemeyin. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı ağam, anlaşıldı.
Efendim. Emre, ben sana ben arayacağım demiştim.
Sıla, hemen televizyonu aç, hemen.
Sıla Özdemir Türkiye'nin en önemli holdinginin yeni sahibi oldu. Ama Sıla Özdemir'in hala şirketlerinin başına geçmemesi bu büyük sermayeye karşı güveni zedeliyor. Ve de Türkiye'nin ekonomisine yön veren şirketlerden birinin yaşadığı bu karmaşa kaosa sebep oluyor. Aldığımız son habere göre Sıla Özdemir'in söylendiği gibi Roma'da olmayışının anlaşılması kapanışa doğru İstanbul Menkul Kıymetler Borsası'nda kurun dalgalanmasına sebep oldu.
Durumun ciddiyetinin farkındasındır herhalde Sıla. Artık zamanımız kalmadı.
Farkındayım Emre ama burada işler iyice karıştı. Televizyoncular buraya geldi. Sabahtan beri kapının önündeler. Evdekiler çok huzursuz. Bu halde kaçamam. Bütün gözler üzerimde.
Anlıyorum Sıla. Ama artık kaybedecek bir günümüz bile kalmadı. Yarın saat tam 5'te havaalanında ol. Seni bekliyor olacağım.
Tamam Emre. Ne yapıp edip bir yolunu bulacağım. Yarın saat 5'te havaalanında görüşürüz.
Sıla.
Boran geliyor şimdi, kapatmam lazım.
Ya Sıla, bir dakika Sıla.
Emre, arayacağım dedim sana.
Sıla. Kiminle konuşuyorsun?
Seni ilgilendirmez.
Ver şunu. Alo. Kimsiniz?
Sana Sıla'yı zorla tutamazsın. O herhangi biri değil demiştim Boran'a.
Sen artık çok oldun. Artık seni kimse elimden alamaz efendi. Yerinde olsam Mardin sınırlarına adım bile atmam. Neler çeviriyorsun sen Sıla? Bu adamla niye hala görüşüyorsun?
Ben kötü bir şey yapmadım. Emre ile işlerle ilgili konuşuyordum.
Sana nasıl inanabilirim? Bugün de annene gideceğini söyleyip evden çıkmışsın. Ama orada yoktun. Neredeydin?
Sana soruyorum.
Sana bunu söyleyemem.
Ne demek söyleyemem?
Söyleyemem işte.
Çabuk hazırlan. Gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz?
Hazırlan dediysem hazırlan Sıla.
Ben hiçbir yere gitmiyorum.
Sana ne diyorsam onu yap Sıla. Bundan sonra hiç itiraz istemiyorum. Hazırlan dediysem hazırlan.
Bana nereye gittiğimizi söylemezsen adımımı dışarı atmam Boran.
Gazetecilerden kurtulmak için bağ evine gidiyoruz.
Bu hayatımda duyduğum en saçma şey. Benim saklanacak ya da kaçacak bir durumum yok Boran.
Kuzum benim. Üzülme, belki daha sonuçlar açıklanmamıştır.
Bedar kapı çalıyor. Kimdir bu saatte gelen?
Açmadan ne bileyim Celil. Buyurun.
Affedersiniz, eğer uygunsanız kızınızla ilgili birkaç soru soracaktık.
Benim iki kızım var. Hangini soruyorsunuz?
Siz Sıla'nın öz annesiymişsiniz, doğru mu?
He ya, ben de babasıyım. Hoş geldiniz.
Çok memnun olduk. Müsaitseniz birkaç soru sorabilir miyiz?
Tabii ne demek, buyurun buyurun.
Ya Celil, Firuz Ağa'nın dediklerini unuttum.
Ya Bedar misafir gelmişler, kapıda mı bırakalım, ayıp değil.
Bunlar diğer çocuklarınız mı?
He, Emir'le Dilan. Bir de bunların büyük abisi var, Azat. Tabii o evli olduğu için tabii kendi evinde.
Sıla bu evde mi doğdu?
He, bu evde doğdu. Bir yaz günüydü değil mi Bedar?
Hayır Celil, bir kış günüydü.
Vay.
Sıla, Boran aile severek mi evlendi?
He vallahi birbirlerini çok seviyorlardı. Sıla'nın küçük bir bez bebeği vardı. Annesi dikti Bedar. Tabii çocuktu o zaman Sıla. Bebeğin tabii gözü mözü koptu ama bu annesi onu atmaya kıymıyor. Niye biliyorsun? Hani Sıla'nın kızı olursa ona verecek.
Kızınızı neden Erkan Beylere evlatlık verdiniz Bedar Hanım?
Ben size bir çay koyayım.
Vay be, ne hayat hikayesi. Nereden nereye?
Boran Ağa çok kızmış gazetecilere. Herkese konuşma yasağı getirmişler. Sıla hakkında tek kelime konuşmak bile yasakmış.
Herkesin ağzını bantlayacak değil ya.
Konuşmayın dediyse kimse laf etmez. Gazeteciler de sıkılır gider.
O vakit gazetecilere yardımcı olmak gerek.
Nasıl yani?
Dilaver, şu bizim televizyonculara Sıla ile Boran'ın büyük aşkını anlatacak bir adam bul. Dur hele. Ağzı sıkı laf yapan bir adam olsun ha. Eni konu her şeyi anlatsın. Kızın zorla evlendirildiğini, tutsak edildiğini, defalarca kaçmaya yeltendiğini ve daha yeni evde bir cinayet işlendiğini tek tek saysın.
Vallahi gene bekleriz.
Her şey için çok teşekkür ederiz. Börekler çok güzeldi.
Teşekkürler.
Afiyet olsun.
Yolunuz açık olsun.
Sağ olun, hoşça kalın.
İyi günler.
Güle güle, güle güle.
Sıla'nın ne kadar garip bir hayatı varmış değil mi? Kül kedisi misali.
İyi de burada Boran Ağa pek beyaz atlı prens olmuyor. Daha çok prensesi şatoya kapatan adam.
Ne o? Ağa'ya karşı hayranlığımız gitti galiba.
Yo, beni de o şatoya kapatsaydı bir itirazım olmazdı.
Sıla'nın evine gitmeden hiçbir şey bulamayacağız. O eve girip Sıla ile konuşmanın bir yolunu bulmalıyız. O adamla neden evlendi? Neden o servetini bırakıp burada yaşıyor? Bunların cevabını bize bir tek Sıla verebilir.
Doğru. Hadi gidelim.
Ağam, evin çevresini arattım, yok gazeteciler. Gitmişler herhalde.
Her yere baktırdınız mı?
Tabii ağam, bizzat ben baktım.
Hadi Sıla, hazırlan gidiyoruz.
Sana gelmeyeceğimi söylemiştim.
Sıla hadi.
Niye biz gidiyoruz ki? Evden dışarı çıkmam, kimse de burada olduğumu söylemez. Sıkılıp giderler zaten.
Gelin, kocan gitmemiz gerek diyorsa bir bildiği vardır.
Ama bu yaptığımız çok saçma değil mi? Niye biz kaçıyoruz? Ne kadar da salağım. Beni düşündüğünüzü sanmıştım. Ama siz beni düşünmüyorsunuz. Burada olanları anlatmamam için beni kaçırıyorsunuz. Bu evden çıkan cesetleri, töre için öldürülen kızları, beni burada nasıl tutsak tuttuğunuzu.
Boran Ağa İstanbullu kızla evlendi evleneli buraları bizi beğenmez oldu. Her şeyi kızın istediği gibi yapmaya çalışıyor.
He ya, gelin ağa istedi diye Eyşan'ı kaçırmaya çalışmışmış. Süleyman karşı çıkınca kendini vurdu. Ağam engel bile olmamış. Karıma 100 tane Süleyman feda olsun demiş.
Yavaş ol Tahsin abi. Boran ağam yapmaz öyle şeyler. Gözümle görsem de inanmam.
Selamünaleyküm ağalar.
Buyurun gazeteci abi, bizim sorunları da yazın.
Olur olur yazarız. Ustam bize 3 çay verir misin?
Muzaffer abiye ne diyeceğiz? Akşam haberlerine bir şeyler istiyordu. Daha Sıla'yı çekemedik bile.
Bilmiyorum, bakacağız bir şeyler.
Şu arkanızdaki Murat abi var ya.
Ee?
Bakmayın.
Ha.
Biraz sonra kalksın, dışarıda size diyecekleri varmış.
Tamam, sağ olasın. Toparlanın, gidiyoruz hadi.
Merhabalar.
Merhabalar. Buyurun Murat Bey, biz sizin anlatacaklarınızı dinleyelim.
Size Sıla Hanım'la ilgili tüm bildiklerimi anlatırım ama böyle kamerayla olmaz. Görüntümü alamazsınız. Yoksa size hiçbir şey anlatmam.
Merak etmeyin, yayın sırasında yüzünüzü karartırız. Biz de sizin kötü duruma düşmenizi istemeyiz. Ama bu anlatacaklarınızın doğruluğunu nereden bileceğiz?
Siz bilirsiniz. İsterseniz anlatmam. Anlatacaklarımın doğruluğunu siz arayıp bulacaksınız.
Siz merak etmeyin, biz onların doğruluğunu teyit ederiz.
Bu Boran aile İstanbullu kız Berdel usulü olarak evlendiler. Öyle ki bu kızın aile evleneceğinden haberi bile yoktu. Düğüne abisinin düğünü sanarak geldi.
Ciddi misiniz?
Daha neler var neler.